Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Matific platformu hakkında bir inceleme yapacağız. Öncelikle Matific nedir? Bundan bahsedelim. Daha sonra burada ücretsiz deneme adı altında, burada Covid-19 nedeniyle zaten ücretsiz erişimde açılmış. Bu platforma giriş yapacağız ve içeriğini inceleyeceğiz. Şimdi Matific uygulamasından bahsedelim. Tamamen adı üstünde Matific dediği için matematik uygulamalarının yer aldığı bir platformdur. Matific eğitim uzmanları tarafından oluşturulmuş, ilkokul öğrencilerine genel olarak ayarlanmış, tasarlanmış öğrenme ve öğretme platformu. Matific aynı zamanda müfredatın genelini kapsıyor. Öğrenciler için eğlenceli ve düşünmeyi teşvik edici bir yaklaşımla bu içeriği üretmiş. Bölümler, çalışma sayfaları, kelime problemleri, atölyeler, Matific öğrenme dizisi gibi içeriklerin yer aldığı bir uygulamadır. Burada keşfet bölümünden bu bölümlerin içeriğine bakabilirsiniz. Şimdi mesela bölümler kısmını keşfet de burada tıkladığınızda içeriğini görebilirsiniz. Öğrencilerin uygulayarak öğrenmelerini sağlayan bir konseptle hazırlanmış. Tamamen problem çözmeyi, keşfetmeyi amaçlayan bir bölüm. Şimdi içeriğine bakalım burada. Mesela matematik dersi, öğretim programı, 5. sınıf, işte temel geometrik kavramlar ve çizimler, üçgenler ve dörtgenler yer alıyor burada. Örnek olarak bunu koymuşlar. Etkinliğimizin adı hangi açıda? İşte beceriler, müfredattaki kazanım kodu, bunların hepsi yer almakta. Şimdi açılırsa eğer içeriğine bakacağız. Burada öğretmen ve öğrenci görünüm olarak ikiye ayrılmış. Şu an biz öğretmen görünümündeyiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi tam ekran yapalım. Şöyle biraz izlediğimizde bir robot var. Yanlışlıkla düştüm ve kayboldum. Buradan güvenli şekilde çıkmama yardım edebilir misin diyor. Tıklıyoruz. Evet, buradan sonra nereye devam edeceğiz? Yönümüzü belirleyeceğiz. Sağa doğru kaç derece çevireyim diyor. Sağa doğru kaç derece çevirmesi gerekiyor? 90 derece. O zaman buraya 90 derece yazıyoruz.
Ve bu şekilde çevirdi. Doğru yolu bulduk. Evet, bize burada puan verdi ve ilerlemeye devam ediyoruz. Daha sonra yine bir soru gelecek muhtemelen. Buradaki açıyı soruyor, turuncu. Burası 122 derece ise o zaman burası kaç olacak? İşte 180'den çıkartırız ve buranın kaç derece olduğunu bu şekilde bulup yazabiliriz. Ve bu şekilde doğru ilerlemiş oluyoruz yine. Buradan çıkalım. En azından keşfetmiş olduk. Gördüğünüz gibi. Çalışma sayfaları. Çalışma sayfaları hemen şurada yanda gördüğünüz görseldeki gibi boşluk doldurma şeklinde. Aynı şekilde kelime problemleri. Kelime problemlerine tıklayabiliriz. Burada kelime problemlerinde öğrencilerin işte gittikçe gelişen matematik bilgilerini gerçek durumlara karşı nasıl uygulaması gerektiğine dair birazcık somutlaştırıcı sorular yer alıyor. Atölyelerimiz var. Atölyelerimizdeki amaç nedir? Burada öğrencileri tabii ki matematiksel kavramları keşfetmeleri için teşvik eden güzel, eğlenceli atölyeler. Öğrenme dizisini birazdan içeriye girdiğimizde göreceğiz. Burada çok güzel bir harita oluşturulmuş ve aynı zamanda oyunlaştırma platformu bu değerli arkadaşlar. Çok güzel interaktif etkinliklerin, dizilerin yer aldığı, çok böyle görsel açıdan da tasarım açısından da öğrencilere hitap eden bir teknoloji platformu olmuş. Şimdi Matific platformunu neden tercih etmeniz gerektiğiyle alakalı, nasıl kullanılır bundan bahsediyor. Nasıl kullanılır? Buna bakalım ilk önce. 21. yüzyıl öğrenim ve öğretim yönetimi hakkında burada bize detaylı bir bilgi veriyor zaten. Matific gerçek anlamda gördüğünüz gibi haritada verildiği gibi birçok ülkede 50'den fazla olarak gösterilmiş burada kullanılmakta ve 40'tan fazla dili kapsamakta ve 50'den fazla müfredatı da kapsamaktadır. Bu konuda gördüğünüz gibi bayrakları da görüyorsunuz. Yani kendiniz farklı bir dilde öğrenmek, görmek, izlemek istiyorsanız da aynı zamanda değişiklik yapabiliyorsunuz. Burada öğrencilerle alakalı çok önemli bir sonuca varılmış. Haftada sadece 15 dakika bu uygulamayı kullandığında matematik sonuçlarını önemli ölçüde geliştirdiği kanıtlanmıştır.
Gördüğünüz gibi aşağıda bunları deneyip görebilirsiniz içeriğiyle alakalı ücretsiz deneme veya da oturum açmadan. Şimdi pedagojik anlamdaki ilkelerinden bahsedelim bu platformun. Matematikçi gibi düşünmeyi hedefliyor. Problem çözme, uygulamalı öğrenme, merak ve keşfetme burada en önemli 3 ilkesi. Geçerlilik ve etki. Bunu incelediğimizde neden Matific? Bundan bahsediyor aslında. ABD standart sınavı 2017 yılında Matific kullanan ve kullanmayan okulları karşılaştırmışlar ve Matific okullarının sonuçlarından alınan örnekleri eyalet ve ülke geneli ortalamalarıyla karşılaştırdıklarında sonuç gördüğünüz gibi ortaya çıkıyor. Matific okullarında diğer okullara göre %17 daha yüksek geçme oranı gözlemlenmiş ve eyalet düzeyinde de Matific okullarında diğer okullara göre %7 daha yüksek geçme oranı gözlemlenmiş. Burada detaylı bir şekilde sütun grafiğiyle sunulmuş bir rapor yer alıyor. Matific hareketinden bahsedecek olursak, Matific hareketi ile alakalı burada aslında kullanan kişilerin yazdıkları yorumlara bakarsanız zaten uygulamayı kesinlikle kullanmak isteyeceksiniz. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz bu kısmı. Evet, şimdi gelelim Matific uygulamasının içeriğine. Bunun için giriş yapacağız. Şimdi size ilk olarak ücretsiz deneme kısmından bahsedeceğim. Matific kullanmaya bugün başlıyorsunuz diyelim. Burada öğretmen misiniz, veli misiniz ya da başka bir seçenekse diğer seçeneği tıklıyorsunuz. Adınız, soyadınız, e-postanız, telefon numaranız, okulunuz, listede yok mu manuel olarak yazabilirsiniz. Sınıflar gördüğünüz gibi ana sınıfından 6. sınıfa kadar, konu başlığı, alt konu ve burada tıkladığınızda istek gönderinizde şunları kabul edersiniz şeklinde kullanım koşulları ve gizlilik politikası. Buna tıkladığınızda ücretsiz denemeyi etkinleştiriyorsunuz. Evet, bu kısımdan sonra şimdi benim daha önceden açtığım bir kullanıcı vardı zaten. Oturum aç dediğimde otomatik olarak şimdi karşımıza çıktı. Ben 5. sınıflarla alakalı bir sınıf oluşturdum. 3 tane öğrencim var. 5A sınıfı. Burada atanan öğrencilerle alakalı ilk olarak bir pano karşıma çıkıyor. Çalışmalarının ilerlemesi. Burada iki öğrencim başlamamış daha. Bir öğrencinin çalıştığını görüyorum. Tamamlayan da hiçbir öğrencim yok. Burada otomatik olarak Matific'in atadığı dersler var. Kartezyen grafikler, mantık bilmeceleri, yine kartezyen grafik oluşturma var. Önümüzdeki hafta atanacaklar da burada yer alıyor. Bunu yönet dediğinizde istediğiniz şekilde yönetebileceğiniz bir sayfa karşınıza çıkacak. Gördüğünüz gibi burada yönetebiliyorsunuz. Atıyorum ben Ayşe Yılmaz'ın zekanızla doldurun kısmını çözmesini istemiyorum. O zaman bunun tikini kaldırabilirim ya da bu şekilde işaretleyebilirim.
Böyle bir harita yer alıyor. İstediğiniz gibi burayı yönetebiliyorsunuz. Şimdi yardıma ihtiyacı olan öğrenciler ya da öğrencilerinizin durumları hakkında burada bir tablo yer alıyor. Gelişime buradan yardım edebiliyorsunuz aynı zamanda. Sınıfınızın not performansı, lider tahtası, kimin şu anda en çok yıldızı var ya da tamamlayan kişileri burada detaylı olarak görebiliyorsunuz. Daha sonra ders kitabımız ve okul liderlik panosu burada yer alıyor. Şu anda lider olan Ayşe Yılmaz. Evet, devam ediyorum. Gelelim sınıf yönetimine. Sınıf yönetiminde ben 5A sınıfını buradan seçtim. Diğer sınıfları da buraya atayabilirsiniz. Ve öğrencilerinizi nasıl ekleyebilirsiniz? Burada bir öğrenci ekle veyahut da sınıfınızı yükleyin ya da grup ekle gibi 3 tane seçenek bulunmakta. Bir öğrenci ekle dediğinizde burada normal manuel bir şekilde elinizle yazarak öğrencinizi ekleyebilirsiniz. Ben şimdi sizinle birlikte bir öğrenci oluşturmak istiyorum. Diyelim ki öğrencinin adı Yavuz. Soyadı Samur. Öğrenci kullanıcı adı Yavuz Samur. Öğrenci parolası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olsun. Ebeveyn e-postası, buna gerek duymuyorum. Öğrenciyi ekle diyorum. Öğrenciyi ekle dediğimde evet, öğrenci buraya eklendi. Ve bu şekilde şifresini de buraya yazdığımda evet, bir bildirim sesi geldi. Bildirimimi açtığımda burada ne görüyorum? Öğrencimin karşınızda ne göreceğiz? Öğrencilerinizin oturum açma bilgileri. Burada gördüğünüz gibi karekodlu bir şekilde yer alıyor ve bunları kesip öğrencilerinize verebilirsiniz. Bu da çok hoşuma giden bir içerik oldu aslına bakarsanız ve bu şekilde öğrencilerinizin içeriklerine de girmeniz mümkün. Sınıfınızı yükleyin. Burada sınıfınızı yükleyin seçeneğinde sınıf şablonunuzu direkt otomatik olarak açabiliyorsunuz. Bunu indirdiğinizde şu şekilde şimdi açılacak. Otomatik Excel tablosu çıkıyor. Burada numaralarını, adlarını, yine aynı şekilde şifrelerini, mail adreslerini girebileceğiniz bir Excel tablosu. Eğer ki diyor ki öğrencilerinizin isimleri aynıysa işte Pablo Perez ya da Pablo Perez 22 şeklinde sonuna numara yazarak burada öğrencilerinizi ayırabilirsiniz. Evet, ya da burada kendi oluşturduğunuz bir tablo varsa direkt göz at deyip dosyanızı buraya ekleyebilirsiniz. Ve son olarak burada grup ekle seçeneğini tıkladığımızda öğretmen olarak her bir sınıfı farklı gruplara bölebilirsiniz. Bu sınıfta bir grup eklemek için ilk önce grup adını belirleyelim. Diyelim ki Yıldız grubu. Yıldız grubu Yavuz ve Ayşe olsun. Bunu grup ekle dediğimde otomatik olarak ne oluyor? Yıldız grubu oluyor. Daha sonra yine bir grup ekleyelim. Bu sefer Neva ve Ali'yi ekleyelim. Bu da ne olsun?
Güneş grubu olsun diyelim. Şu şekilde grup ekle dediğimde bu da güneş grubu olarak otomatik gördüğünüz gibi eklenecektir. Ve bu şekilde sınıfınızda gruplar oluşturup bunlara görevler verip bu görevleri tamamlamalarını sağlayabilirsiniz. Sınıfların ayarlarıyla alakalı burada otomatik atama, arena, oyun modu, daha sonra bölüm sırasını kitleme, tam kurs şeklinde burada sınıf ayarları yer almakta. İçeriye tıkladığımız zaman içerikte burada gördüğünüz gibi otomatik olarak atadığımız 177 tane video yer almakta. Bu 177 tane videoyu görevler şeklinde biz Matific dizisinde zaten haritada birazdan göreceğiz. Raporlar kısmından detaylı olarak öğrencilerinize ait kaç tane yıldız almış. Burada gördüğünüz gibi 5 tane yıldız almış. 2 defa güzel, orta ve 2 tane yıldızın altındaysa bunları görebiliyorsunuz. Şimdi bir tane öğrenci hesabına girelim. Buradan çıkış yaptığımızda bir öğrenci hesabına girmek istiyorum. Oturum aç diyorum. Ayşe Yılmaz'ın hesabına girelim. Ayşe Yılmaz dedik. Evet, parolasını girelim. 1, 2, 3, 4, 5. Oturum aç dediğimde bir öğrenci hesabına şu an girmiş oluyoruz. Öğrenci hesabını da detaylı bir şekilde buradan inceleyeceğiz. Şimdi karşımıza Matific uygulamasındaki dizi ortaya çıkmış oldu. Bu dizide birden başlayarak bir sürü görevimiz yer almakta. Şurada göze tıkladığınızda burada bütünler ve parçalar olarak başlıyor. Daha sonra ifadeleri karşılaştırma, kartlarla işlemler gibi okul ödevimiz var. Burada okul ödevi olarak belirtilmiş. İlk olarak ben bütünler ve parçalar, kesirleri topla. Buna tıkladığım zaman bütünler ve parçalar. Evet, gördüğünüz gibi bir uygulama karşımıza çıktı. Altta denklemi çöz diyor. 2 bölü 7 artı 6 bölü 7. Bunu nasıl çözeceğim? Topluyorum. Evet, 8 bölü 7 oluyor. 8 bölü 7 olduğu için bunu seçiyorum. 8'in içerisinde 7 bir defa var. O zaman 1 tam. 8'den 7 çıkardım. 1 kaldı. Ve aşağıda paydam 7. Tamam dediğimde yıldız aldım. Evet, bu görevimizi tamamlayalım. Bir tane kaldı. 4 bölü 9, 6 bölü 9 topladım. 10 bölü 9. Şöyle direkt 10 bölü 10 bölü 9 yazabilirsiniz. Yine puan alıyorsunuz. Ama tam sayılı kesirleri gördüyseniz tam sayılı kesirde tabii ki de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde puan kazandık. Gördüğünüz gibi kaç puanımız var görüyoruz. Bizi yönlendiriyor. Sıra bunda diyor. Ben ev ödevlerime bakmak istiyorum. Şu an okul ödevleri haritasındaydık. Şimdi ev ödevleri haritasındayız. Burada işte çarpma, beni ara, kostüm partisi, daha sonra sıcaklık ölçme, neresi olduğunu tahmin edin, eleyerek çözme gibi ufak bir haritamız var. Çünkü görevlerimiz bu kadarmış. Tam kursa tıkladığımızda böyle yine aynı şekilde görevlerin yer aldığı bir harita karşımıza çıkıyor. Arena. Arena çok eğlenceli burada. Çocukların en çok dikkatini çekecek olan kısım burası olacak diye düşünüyorum. Şimdi tıkladık. Bir oyun seç diyor. Tek kişilik, sınıf oyunu ya da dünya oyunu. Ben tek kişilik oyun seçiyorum şu anda. Tek kişilik oyunu seçtik ve sayfamız açıldığında oynayacağız. Evet, oyunun başlama zamanı ve oyun başladı. Burada bir canavar 4 bölü 2 diyor. Hemen 2 yazıyorum ama yetişemiyorum. Yani çok hızlı olmanız lazım burada. 3 diyorum ve gördüğünüz gibi kapı açılıyor. Evet, 8 diyorum. Kapı açılıyor. 2 diyorum. Kapı açılıyor diyorum ve çıkıyorum. Oyundan çıktık. Şimdi arenaya geri dönelim. Sınıf oyununu inceleyelim bir de. Oyuncu aranıyor. Lütfen bekle diyor. Mesela Ayşe var. Burada sizsiniz zaten Ayşe. Tabii şu anda oyuncu aranıyor. Şu an aktif olarak öğrenci tanımlı olmadığı için ya da öğrenciler aktif olarak açık olmadığı için sadece ben Ayşe öğrencisine girdiğim için rastgele bir öğrenci seçip aktif olarak Ayşe ile burada oynayabilirsiniz. Dünya oyununa bakalım. Evet, şu an dünyada gördüğünüz gibi bakın bunu oynayan kişiler çıkıyor. Ben bir tane seçebiliyor muyum? Seçemiyorum. Oyuncu bekliyoruz şu anda. Tabii saat olarak biraz geç bir saatte bu videoyu çektiğim için öğrenci evet geldi. Şu anda gördüğünüz gibi oyunun başlama zamanı. Evet, ben de gerçekten şu an heyecanlandım. Gerçekten bir öğrenci gibi hissediyorum bu oyunu oynarken şu anda. <laughs> Bakalım kim kazanacak? Hızlı olan kazanır diyoruz ve oyuna devam ediyoruz. Oyunlaştırma sistemi gerçekten çok güzel bu arada. Ben çok sevdim.
Evet. Bir hemen elmas aldık ve elmas alınca gördüğünüz gibi hızlandık. Hemen hızlı bir şekilde çözüp birinci olacağız tabii ki de. Ve çok hızlı geçtiğimiz için oraya yetişemedim. Evet, devam ediyorum. Evet, oyun tamamlandı. Bakalım kaçıncı olduk, gerçekten merak ediyorum. Birinci sıradası muhteşem puan. Tabii ki de birinci olacaktık diyorum. <laughs> Evet, arenaya geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi burada arenada çok güzel oyunlar var. İstediğinizi buradan seçebiliyorsunuz. Balon kurtarıcı var ya da Matific kartları yer alıyor. Ben burada uçuşa geç modunu sizlere tanıttım. Diğerlerini de içeriye girip siz görebilirsiniz. Şimdi gelelim canavar kitabına. Canavar kitabında her bir karakterle ilgili 4 tane kart var. Burada puan kazandıkça kartların açılması ve karakterleri görmeniz sağlanıyor diye düşünmekteyim. Gördüğünüz gibi bir sürü kart yer alıyor. Şu an tabii ki de hiçbir aşamayı geçmediğim için kartlarımda karakterlerim gözükmüyor. İlave kartlar burada ekleme bölümü olması çok iyi. Evet, Matific uygulaması bu şekilde değerli arkadaşlar. Umarım sizlere güzel tanıtabilmişimdir. Detaylı olarak sizler de şu an ücretsiz olarak bu platforma girip inceleyebilirsiniz. Ve öğrencileriniz varsa eğer bence bir sınıf oluşturup onlarla bu uygulamayı kullanmanızı tavsiye ederim. Ve aynı zamanda okullara deneme sürümleri de veriliyor. Bunlardan da yararlanabilirsiniz. Şimdi ben oturumumu kapatıyorum ve sizlere teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.